Benim babam orada Yunanistanlıların koyunlarını otlatırmış. 8 yaşındaymış. Türkiye'ye kaçacaklar, savaş oluyor. De, babaannem demiş, yolun kenarında dur oğlum demiş, arkamıza takıl demiş babama. Amcamlara, babaannemler buraya inmişler. Şalası inmemiş, Adana'ya gitmişler, Adana tarafa gitmişler onlar. İşte öyle dağılmışlar. Türkova'dan o dere gelir, çiftliğin içinden, bizim evin önünden denize. Biz de bir amcamlar, bir biz. Küçücük bir köprümüz de vardı. Böyle küçük bir köprü, o köprüden bize geçerlerdi komşularımız. Çok güzel komşularımız vardı. Tabii çocukluğumuz gelir aklımıza. Otururduk, o evcilik oynardık, çocukluk. Hep şeyle, çamurla. Yoktu ki oyuncaklar o zamanlar yavrum. Güzelce, Mimar Sinan, Çekmece hepsi Çatalca'ya bağlıydı. Nüfus kağıtları da orada çıkardı. Muhtaç bir çocuk doğdu, hemen onun için gitmiyor nüfus kağıdı çıkarma. Birkaç tane oldu mu toplu gider çıkartır. Sonra şeyin, Kamuran ablayı kız, erkek yazmış nüfus memuru. Sen 19 yaşında mı arıyorlar askere? Askerlik kağıtları geldi, askere çağırdılar. Ay şaşırdı insanlar, kızı askere çağırlar diye. Selanik'te Atatürk'ün komşusuymuş benim anneannem. Buraya Türkiye'ye gelirler. Burada 3 sene yaşamış, dedem ölmüş. Annemler çok küçük öksüz kalmış. Teyzem 40 günlük bebek kalmış. Annem 3 yaşında. Çok seviyormuş öğretmenleri öksüz diye. Evi de okula yakınmış. Anneme dikiş öğretmişler, el işi nakış öğretmişler. Annem marifetli olunca anne de bize öğretti yavrum. Anne ise burada becerikliydim, evlendim, Tepeci'ye gelin gittim. Ben annemden ayrıldım, kardeşlerimden ayrıldım diye Almanya'ya gelin gittim zannettim. Nasıl ağlarım bilir misin oğlum? Derdim, nereden gelin geldim ben buraya diye. Kendileriydi insanlar, yabancı üç hane vardı. Başka hiç yoktu yabancı. Soğan ekerlerdi, şey yaparlardı böyle, çiftçilik, başka bir iş yoktu. Sonradan sonraya bu Akçimento'dan doldu.
Kızlar gelirler, benim kapımın önünden geçerler. Şeyde, binaya girerler. Acaba dedim, ne olur o kursta? Bir gün kız gelir ahşap boyamaya gidermiş. Bir kızım dedim, ne iş yapıyorsunuz orada siz dedim. Gel de gör sen teyze dedi. Ne iş yaparız gel gör dedi. Ben dedim boş elle gitmeyeyim dedim. O gün şey yaptım, bir börek yaptım. Aldım böreği, gittim kursa. Hocalarla da tanıştım. Ben de gittim onlarla, gördüm ahşap boyamayı, ahşap boyamaya talebe oldum orada. Bir gün boncuğa giderim, boncuk işlemeye. Bir gün giderim şeye, rokoka işine. Bir gün gider mesela haftada 5 gün mü oldu diyor o kurslar. Hepsine giderim. Ama boş elle de hiç gitmem. 15 sene oldu bu hocalardan itibarımı koparmadım. Devamlı ilişkilim onlarla. Hala yapıyorum.